Herkese selamlar sevgili dostlar, ben PlayDay'de Emre Kırcan. Oyunumuzun yeni bölümüyle karşınızdayım. Efendim, hızlı bir şekilde lootumuzu yapıp devam ettiğimiz bir oyun serisiyle karşınızdayım. DLC paketini oynuyoruz. Ya da oynamaya çalışıyoruz, öyle diyelim daha doğrusu. Şu boncukları da bırakmayacağız tabii ki. Bu boncukları da alacağız. Oo, burası bayağı sıkıntılı. Buraya geri dönmemiz gerekecek. Okey. Şurada bir şey var mı? Onlara bir bakayım da. Heh, yeşil. Yeşil önemli abi. Bir yeşil daha çıktı. Oo, burası doluymuş. Altın da çıktı. Altın önemli. Hemen gitmem lazım. Geç kaldım. Şurası çok sıkıntılı. Buradan malzeme taşımak imkansız gibi bir şey. Şimdi şu yeni silahımıza... Uh-oh, altın. Bütün hepsi altına gelişiyor silahımızın. O zaman var olan elimizdeki silahla devam etmek zorundayız arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Buraya yöneleceğiz. Bunu kastıracağız çünkü bu bedava. Ya bedava derken diğerlerine göre çok ucuz. Yukarıdan kimse gelmiyor mu? Geliyormuş. Oo, bizim kalkmamız lazım. Bir dakika. Ortadakine vursaydı üçünü birden alırdık be. İyi olurdu. Neyse. Hemen gitmemiz lazım. Paramız, malzememizi çok mu hızlı harcıyoruz? Bana mı öyle geliyor yoksa? Buralarda... Oho, buralarda da malzeme var. Buralarda var mı? Zamanımızı çok basit şekilde harcıyoruz. Ha, bak ne çıktı.
Neyse bunlar burada kalsın. Malzeme çok uğraştırdı beni ya. Şimdi bir daha geleceğiz, bir daha gideceğiz, bir daha geleceğiz. Oho. Bir sürü iş. En az 10 saniye kaybımız var bak burada. Hadi güzel bir şey çıksın bari buradan da. Okey. 28 mavi kristal elde ettik. Bakalım şuradan ne çıkacak. Ops. Hadi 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 hızlı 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 hızlı. Bu ezip geçme olayı çok iyiymiş be. Çok iş yapıyor. Hemen hemen onları son kalan parçaları alıp gitmek istiyorum. O parçaları aslında almasan olur diyebilirsiniz ama o parçalar bizim medkit, yani can yenileme işine yaradığı için almadan gitmek istemiyorum. Güzel. Evet, 3-5 saniye kaybettirdi bizi ama şimdi bakın buradan kaç tane kristal gelecek? 3 tane. Bu bir tane medkit anlamına geliyor. Şimdi neleri geliştirebiliriz? Bir onlara bakalım. Şunu geliştiririm. Şunu da geliştiririm. Şunu geliştiremiyorum ama bunu da geliştiremiyorum. Çok güzel. Hiçbir şey geliştiremedik. Devam ki. Bize şu an birazcık kristal lazım. Bu ne be? Ya o özelliği veriyorsun, ondan sonra böyle daracık alan yapıyorsun ki o özelliği kullanamayalım diye. Yani yaptığı çok ayıp bir şey bu oyun ya. Gerçekten. Çok büyük terbiyesizlik yani şu yaptığı.
Hadi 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 hadi. Aa, bir şey çıktı. Ne bu acaba? Tamam. Hadi güzel bir şey çıksın. Ha, tamam. Darbe etkisi yaptı. Bu yakınımızda bir şey varsa onları darbeyle temizleyebileceğiz. Hadi bakalım. Son 2 dakikamız kaldı. 40 binde birikim yapmışız. Güzel. 7'de altınımız var. Gayet iyi bir rakam. Şimdi neleri geliştirebiliriz bir bakalım. Şunu geliştirebiliyoruz. Şunu da geliştirebiliyoruz. Buradan şu an için hiçbir şey geliştiremiyoruz. Son bir dakika. Zaman kaybetmememiz lazım. Çok hızlı olmamız lazım be. Aha, savaşa giriyoruz.
Ah, yanlış yaptık. Burada bir medkit basmamız lazım. Beceremedik ya. Çok kötü oldu aslında bu savaşa girmemiz. Öldük. Ya. Öl be artık. Öldük. Ölmüyor de be.
Kalmadı. Medkitimiz bitti. Ölsene kardeş. Gittin gittin de içimizden geçip öyle gittin. Allah senin belanı versin. Maden kalmadı elimizde. Canımız dibe indi. Namussuz. Bu ne lan? Hiçbir şey kıramadık. Ne anladık şimdi biz bu oyundan? Adamla 5 saat savaştım. Böyle bir şey var mı ya? Ya resmen saçmalık var. Şu an çok canım sıkıldı abi. Bütün malzememi tüketti. Keşke boss fight yapıp böyle gitseydim diyeceğim de ne fark eder? Bu sefer yine aynı malzemeleri tüketecektik. Adam şimdi tek atışta indirecek bizi. Yani silah geliştirmemizin de bir esprisi kalmadı. Çok saçmaydı ya bu. Gerçekten çok saçma bir durumdu bu. Zırhımızı mı geliştirsek yoksa şeyimiz, vurma darbeyi mi geliştirsek? Abi bir dakika, 50.000 diyor. Burada 50.000'e bir şey yapılıyordu galiba. Yok. 200.000 istiyor. Oo. Oh baby boy. 200.000 kim kaybetmiş de biz bulalım abi. O zaman bir şundan alalım. Para bitti. Bir de bundan alırsak tamam. Bu artık önüne gelen her şeyi ezebilecek kapasiteye yaklaşmaya başladı. Bu ise zırhımızı keşke biraz daha alabilseydik. Neyse. Evet sevgili dostlar, videomu burada bitiriyorum. Buraya kadar izleyen herkese teşekkür ederim. Lütfen like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda devam edeceğiz. Ama şimdilik bu kadar. Görüşmek dileğiyle.